Ee, merhaba tekrar. Ee, biraz bu video göçlerden bahsederek e, başlamak istiyorum. İşte daha önceki videoda zaten e, söylemiştim. Yani e, bir sistemin, bir siyasi sistemin, hegemonyanın e, çöküşünü hızlandıran e, fenomenlerden bahsetmiştim. İşte bir tanesi küreselleşmeydi ve bununla bağlantılı olarak küreselleşmenin bir süre sonra e, ilk önce hegemonyayı tesis ettiğini ama ardından hegemonik gücün e, gerilemesini e, tetikleyerek aslında hegemonyanın çatırdamasına neden olduğunu söylemiştim. E, diğer bir e, fenomen e, göçler tabii ki. E, yani göçün birçok farklı sebebi olabilir. E, en e, geçerli olan e, Malthus'un göç kuramında e, söylediği ve aslında yakın döneme kadar, yani sanayi toplumunda endüstriyelleşmeye kadar e, bir şekilde e, doğruluğunu koruyan, bugün de aslında dünyanın birçok yeri açısından e, geçerliliği var. E, nüfusun gıda artışından daha hızlı artması. Yani besinlerin e, gıdadan, besinden daha hızlı bir şekilde popülasyonun artması e, bir gıda krizine neden oluyor ve bunun sonucunda da e, göçler e, yaşanıyor. E, bu göçler e, genel olarak e, nüfus artışının e, yaşam tarzının kendi iç mantığı tarafından denetlendiği e, kentlerden ziyade bunun daha serbest e, bir hareket e, salınımı izlediği e, kırsal e, göçebe yaşamın olduğu, kent yaşamının değil, göçebe yaşamının olduğu e, bölgelerden. Dolayısıyla aslında sistemin, bütün emperyal sistemlerin e, çevresinden, çeperinden merkezine doğru yöneldiğini söyleyebiliriz bütün göç hareketi. Hmm.
E tabi bu her zaman için geçerli değil. Yani bazen e, kentten e, özellikle ilk dönemde, yani işte Tunç çağında, yani bunu tahıla karşı da e, bu anlatılır. E, o meşhur anarşistlerin e, kitabında e, James Scott, yani özellikle kıtlık e, olması durumunda ilk e, kentler e, kurulurken, e, ilk yerleşik hayata geçildiğinde, işte tahıl, buğday evcilleştirildiğinde vesaire, e, bu kıtlıklar tabii e, tarım toplumunu çok fazla etkiliyor. Böyle bir durumda aslında e, kıtlıktan daha az etkilenen e, avcı toplayıcı topluluklar, göçebe topluluklar e, belki yaşam şartları biraz daha zor olsa da gıda güvenliği açısından daha iyi durumda oluyorlar. Böyle dönemlerde özellikle Tunç çağında kentler e, boşaltılıyor. İnsanlar kentten tekrar doğaya dönüyorlar. Tekrar avcı toplayıcı göçebe topluluklara, hayvancılığa dönüyorlar. Ee, en iyi yani. Ee, ya da işte dediğim gibi avcı toplayıcıya dönüyorlar. O yüzden hani işte Tunç çağında böyle şeyler var. Yani bir anda, yani tırnak içerisinde bir anda diyorum, çöken işte Hititler örneğinde olduğu gibi başka yerlerde bir, bir anda hani kentlerin boşaldığını görüyoruz. Ee, tabii Scott yani bu o insanlar nereye gitti? Yani bunlar çöküş dedi ama bunlar bir şekilde aslında o eski anarşizan hayatlarının, tırnak içerisinde anarşizan tabii, eski hayatlarının aslında yerleşik hayata göre o kadar da kötü olmadığı, hatta bazı dönemlerde daha e, garanti e, olabileceğini, o yüzden aslında bir kar zarar hesabı yaparak kent yaşamını, devletli yaşamı, e, disiplinli, organize yaşamı e, bırakmayı tercih ediyor. Ama bu sistemin oturması, daha organize devletlerin, merkezi devletlerin kurulmasıyla birlikte aslında en azından orta kuşakta yani çok gördüğümüz bir hadise değil. Yani antikite ile birlikte bu mesele aslında ondan sonraki süreçte genelde her zaman için göç hareketleri, yani çeperden içeri doğru, kent dışından kente doğru gerçekleşiyor. Ya da kentin yakınına, büyük kent devletlerinin, kent merkezlerinin yakınına doğru gerçekleşiyor. Ve bu göç hareketleri aslında sistemleri dönüştürüyorlar. Şimdi burada ama bu, bu konuya başlamadan önce şunu söylemek lazım.
Yani ilk hani kayda değer şey olarak işte Aramilerin, Arami halklarının Akant kent sistemine dahil oluşlarından başlayarak işte Roma'nın e, Cermenler tarafından istilası e, ve yakın e, bir örnek e, modern öncesi dönemde tabii Türk-Moğol e, halklarının İslam medeniyetini e, dönüştürmeleri. Ve bu buralarda aslında belli paternler söz konusu. Ortak paternler söz konusu. E, bu göç dalgaları iki ya da üç aslında dalga şeklinde oluyor ve bu dalgalar nitelik açısından biraz farklılar birbirlerinden. Birinci dalga genelde birbirinden kopuk sığınmacıların e, imparatorluktan e, sığınma talep etmesi ve onlardan istihdam talep etmesi. Yani organize birlikte bir hareketten ziyade yavaş yavaş kabileler halinde e, bu unsurlar e, sisteme dahil olmak istiyorlar. E, bu dönemde genellikle e, sistem aşırı büyümüş, üretici dinamizmini kaybetmiş. O yüzden daha genç e, ve daha dinamik kitlelere e, ihtiyaç duyar bir pozisyonda oluyor. E, muhtemelen e, para ekonomisine, ticaret ekonomisine doğru daha feodal bir e, rejimden daha e, proto-kapitalist bir rejime doğru dönülmüş. O yüzden çiftçiye e, ve askere ihtiyaç var. Bu yeni gelen e, halklar aslında e, bu nüfus ihtiyacını karşıladıkları için onlar e, istihdam ediyor, ediliyorlar e, imparatorluk içerisinde. E, fakat e, bir yandan da aslında e, kabul edilmelerine rağmen e, hor görülüyorlar, aşağılanıyorlar. Bunun kültürel sebepleri var, sınıfsal sebepleri var ki ikisi aynı şey aslında. Yani e, alt statü görevlerde istihdam ediliyorlar ve alt statü görevlerde istihdam edilmelerinin sebebi bu görevlerde çalışmak isteyecek artık pek insanın kalmaması. Dolayısıyla bu görevlerde çalışacak kadar, yani tırnak içerisinde kullanıyorum, barbar, kaba, e, ilkel e, insanlar oldukları için. Yani artık sistemin medenileşmesi sebebiyle yani boşalan e, mesleklere ama hala e, sistemde fonksiyonu olan mesleklere e, yerleştirildiği için yani bu kadar e, aşağılık görevleri yapacak insanlar zaten aşağılanıyorlar. Ve bunlar aslında çiftçilik ve askerlik. De burada bir paradoks var çünkü bunlar en kritik meslekler, özellikle askerlik.
Dolayısıyla kendi paralı, kendi güvenliklerini sağlayan bu paralı askerleri e, bu kadar fazla e, aslında e, tahrik etmeleri sonucunda sistem birçok kez e, bu paralı askerler tarafından e, sarsılıyor. İşte Roma bunun bir örneği, Emeviler bunun ciddi bir örneği. Ve genelde zaten e, yavaş yavaş iktidar e, de facto biçimde de olsa, yani gayri resmi biçimde de olsa fiilen e, bu paralı askerlerin kontrolüne geçiyor. E, çünkü e, senin güvenliğini onlar sağlıyorlar. E, ve bir süre sonra tabii iktidar mücadelesine dahil oluyorlar. Onlara karşı yönelik e, işte ırkçı tutum aslında e, zaten hani yani işin doğasında olan bu iktidar kapma mücadelesine onları daha fazla motive ediyor da olabilir. Muhtemelen öyledir. E, ama zaten böyle olmasaydı da e, yani hani İbn Haldun'un söylediği yani o barbar asabiyesi e, zaten bu yaşlı rejimin iyice yaşlanmış e, unsurlarına karşı onları hem e, mental olarak hem de fiziksel olarak daha avantajlı konuma getirmiştir, getirecektir. E, fakat bu sistemin dayandığı normları da yapıyı da değiştirecek bir şey değil. Yani burada sadece e, yani iktidarı, hükümdarı etki altına alan ve onu yönlendiren e, yabancı kökenli insanların e, varlığından söz ediyoruz. Burada yapısal bir değişiklik yok. Asıl yapısal değişiklik ikinci dalgada gerçekleşiyor. Aslında bu yapısal değişiklik değil ama daha çok ideolojik değişiklik var. Ee, o da bu göçmenlerin artık e, sosyal sorunlara neden olması, sistemin e, merkezindeki dengeleri bozmasıyla birlikte hem e, yerli unsurlar hem de bazen e, bu göçmenler daha fazla e, dışarıdan insanın gelmesini istemiyorlar. Ve göç hareketlerini sınırlandırmaya çalışıyor imparatorluk. İşte sınır bölgelerinde karakollar, yeni e, blokaj şehirleri e, kurarak. E, yani bunu hem Emeviler yaptı hem Romalılar yaptı. E, burada ilginç bir şey oluyor. E, bu göç hareketleri e, sistemin çeperinde sınırlandırılmaya çalıştıkça ve içeriye girişler eskisi kadar kolay olmadıkça, olmadığı zamanlarda e, sistemin çeperinde yığılmalar meydana geliyor. Ve burada e, öbekleşen e, halklar e, kendi aralarında aslında örgütlenerek kabileler daha organize, disiplinli, e, müstakil devletler kuruyorlar. E, sistemin tepende ve bir süre sonra e, daha organize ve disiplinli bir şekilde aslında e, sistemin merkezine basınç uyguluyorlar ve artık sisteme e, düzensiz bir şekilde değil, organize bir şekilde saldırıyorlar. E, Romalılar da bu e, Gotlar ve Hunlar, özellikle Gotlar Roma'yı çökerten saldırıları yaptılar. Daha iyi bir örnek tabii ki İslam e, hilafetinde Oğuzlardı. Yani Oğuzlara kadar Türkler ya da diğer e, göçebe kökenli halklar paralı asker olarak istihdam edilmiş ve e, içerideki aslında birçok Emevi karşıtı isyana ya da güç mücadelelerine katılmışlardı. Ama onlar köle statüsünde olan e, ve aslında hiçbir e, hakları şey açısından olmayan insanlardı ama e, aslında yani de facto fiilen iktidarı almışlardı ama e, hakim ideoloji açısından hala aşağılanan, hor gören insanlar. Yani teoriyle pratik arasında bir ayrım meydana geldi. Yani teori bu insanların ikinci sınıf insanlar olduğunu söylüyordu. Arap olmadıkları için soysuz olduklarını, barbar olduklarını söylüyorlardı. Ama yani yönetme haklarının olmadığını söylüyorlardı. Ama fiilen ülkeyi bunlar yönetiyor. Bu teoriyle pratik arasındaki, yani eskide kalan, yani altyapı değişmiş ama üst yapı aynı. E, tabii uzun süre devam edemez. E, bu zihniyet devrimini aslında Oğuzlar buna mecbur hale getirdi. E, bu Oğuz Kağan e, miti de aslında e, bu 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 e, bunun için çıkarıldı. Hem Araplara karşı hem de diğer e, Türklere karşı, Türk halklarına karşı aslında şunu dedi Oğuzlar: biz de soyluyuz. Yani siz peygambere dayanıyorsanız soyunuz, bizim de Oğuz Kağan'a dayanıyor. Hatta işte onun da aslında peygamber olduğuna dair belli söylentiler çıkarıldı. Dolayısıyla biz de soyluyuz. Ee, ve diğer Türklere de şunları dedi: biz sizden farklıyız. Biz hiçbir zaman sizin gibi Arapların kölesi olmadık. Özgür bir halkız. Ee, ve aslında Oğuzlar yani gelip fiilen e, böyle hani entrikayla falan değil, açıkça savaşta zaten iktidarı aldılar. Ee, işte bu süreçte ortaya çıkan mesela hepimizin bildiği işte Kaşgarlı Mahmut'un Divan Lügat Türkü gibi aslında bu ideolojik e, hegemonyayı dönüştürmek için yazılmış şey. Yani Kaşgarlı Mahmut şunu söyledi. Dedi ki yani e, bir devrim oldu. Yani bir devrim oldu. E, Bu Arap hakimiyeti sona erdi. Yani bunu Arapların da kabul etmesi lazım. Yani Türklerin de artık bu e, aşağılık kompleksinden kurtulması lazım. E, dolayısıyla ben size şimdi Araplarla Türklerin e, kültürel olarak, yani ideolojik olarak eşit olduğunu kanıtlayacağım. Yani burada bunun nesnel olarak doğru ya da yanlış olmasını demiyorum. Zaten yani fiilen bir devrim olmuş, bunun meşrulaşması lazım. Yani teorinin pratikten çıkması lazım. Pratikten teori çıkarmak. Yani bu hep öyledir. İşte Atatürk'ün meşhur sözü var ya, yani bir biz iktidarı zaten fiilen aldık. Emri vakiyle aldık. Yani biz burada boşuna tartışıyoruz. Ya bu iş böyle teorik tartışmalarla olacak bir şey değil. Zaten olan oldu. Yani bunun çerçevesini koymamız lazım ki rahatlayalım. Yani bu böyle olmayacaksa da zaten olan oldu yani. <clears throat> Ee, Dolayısıyla Kaşgarlı Mahmut'un söylediği de bu. Yani bu zihniyetin değişmesi lazım ki hem Araplar rahatlasın hem Türkler rahatlasın. Çünkü böyle tuhaf bir e, durum. Hatta bunu Amin Maluf Semerkant'ta çok güzel, biraz argo şekilde de olsa anlatır. Ve Tuğrul e, halifeden kızını ister. E, kendisine vermesini kızını. Halife çok sinirlenir. Ben bir tane barbar, kaba saba, medeniyet görmemiş bir Türkiye, e, koskoca yani peygamber soyundan gelen e, bir Arap halifesi. Nasıl kızını verir yani? Yani elçi de bunu söyler işte Tuğrul'a. Tuğrul da der ki bu halife de çok ilginç bir adam der. Yani ben zaten her şeyini aldım. Canı, malı, malı hepsi e, hepsini ben koruyorum. Onu Şiilerden kurtardım. Bütün toprakları benim, her şeyi benim. Yani bütün bunlardan rahatsız olmadı, onur kırılmadı da e, halifenin e, korumaya değer e, gördüğü kalan son kutsal, son toprak parçası bir bakirenin bacak arası. E, yani gerçekten böyle bir e, dönem gerçekleşti. Teoriyle pratik arasında bir açılım olur. E, güçle kültür ayrılmıştır. Bir tarafta işte İbn Haldun'un söylediği barbarlar vardır. Bunlar güçlüdür, gençtir, açtır, tutkuludur. Diğer tarafta ise ihtiyar bir rejim vardır. Daha olgundur, belki daha akıllıdır, daha bilgedir, daha soğukkanlıdır vesaire. Ve burada aslında bir etkileşim gerçekleşir. Bu ikinci dalga da gerçekleşir ama bu e, zihniyeti dönüştürmesi açısından önemlidir. Yani e, çünkü her zaman savaş e, size bir şeyleri gösterir. Yani en e, çok da e, Artık genç olmadığınızı gösterir. Yani ihtiyarlar açısından, kişisel olarak da böyledir. Bu sistemsel açıdan da böyledir. Yani artık o eski şaşalı günlerinizde olmadığınızı savaşta görürsünüz. Yani zaten bir şey yavaş yavaş daha derinden değişiyordur. Ama savaş meydanında işte Osmanlı modernleşmesinde de olduğu gibi savaşta yenildiğiniz zaman artık dersiniz ki bir şeyler değişmiş. Yani o değişimi çok yavaş gerçekleştiği için hissedemezsiniz. Ama savaş meydanında ona çarptığınızda artık uyanırsınız dogmatik uykunuzdan. Fakat bu sistemi yapısal olarak dönüştüremeyebilir. Yani onun dayandığı duvarları yıkamayabilir. Böyle bir durumda üçüncü bir dalga gerekir. Yani belki Roma'da bunu Hunlarla açıklayabiliriz. Ama daha iyi ve kafama yatan kısım İslam hilafetindeki Moğol istilası. Yani bütün Asya'da gerçekleşen Moğol istilası. Bu artık tamamen eski sistemin bütün tortularını süpürdü. Yani Hunlar da aşağı yukarı evet Roma'ya bunu yaptılar. Ve aslında bunun sonucunda Avrupa'da Orta Çağ feodalizmi ortaya çıktı. Erken modern dönemde ise Moğol istilasından sonra Barut İmparatorlukları dediğimiz daha merkantilist sistemler ortaya çıktı. Merkezi askeri sistemler ortaya çıktı. Bu Türk e, kültürüyle aslında e, bu İran-Roma hattında oturan bu yeni e, Arap formasyonu arasında bir tür etkileşim gerçekleşti ve bunlarla birlikte Mısır'da, Türkiye'de, e, İran'da ve Hindistan'da e, birbirine benzeyen sistemler ortaya çıktı. E, tıpkı Avrupa'daki e, monarşiler gibi. Ve bunlar, yani bunlar bu göçler sonucunda ortaya çıkmadı. Zaten belli yapısal bir dönüşüm vardı. Bu göçler de bunun e, koordinatörlüğünü yapan e, ana şeylerden, temel e, fenomenlerden biri oldu. E, tabii bunun kültürel e, bir kısmı var. Yani e, bir önceki videoda anlattığım şekilde. Yani biz hep genelde şöyle e, şey yapıyoruz. İşte tamam barbarlar gelirler, e, şey yaparlar. Yani kazanırlar, savaş meydanında kazanırlar, güçlüdürler vesaire. Ama işte yerleşik kültür daha medenidir, şehir kültürü. Sonunda onların dinini kabul ederler, onların kültürünü kabul ederler. Hatta bazen işte o hanedanlar, monarşiler onların dillerini konuşurlar ve asimile olurlar. Bu kısmen doğrudur, kısmen de yanlıştır. Az önce de açıkladığım gibi aslında bunlar sistemi değiştirip yeni rejim tipleri e, kurarlar. Ya da kurarlar demeyelim de yani bu dönüşümün bir parçası olurlar ve sonucunda yeni bir e, ekonomik yapı, yeni bir birikim rejimi ortaya çıkar. Bunun ürettiği e, hayat tarzı da aslında farklıdır. E, dolayısıyla aslında öyle hani işte Türkler Farslaştı ya da Araplaştı ya da Cermenler Romalılaştıyla açıklayacağınız bir durum değil. Yani bu e, göçlerden sonra ne Roma e, siyasi olarak, kültür olarak da eski Roma değildir. Avrupa e, farklı bir e, kültür ortaya çıkar. E, Asya'da, Akdeniz, Doğu Akdeniz'de, Orta Doğu'da Türklerden ve Moğollardan sonra eskisi gibi olmayacaktır. Yani tıpkı Arapların kuzeye göçü ile yani Arapların da değişmesi gibi ve İran'ı ve Roma'yı da değiştirmeleri gibi. Yani bu karşılıklı bir etkileşimdir. Ee, ve çok kapsamlı, çok karmaşık ve derin, e, derin bir şeydir yani. Evet, bugün e, hani bu bugün gerçekleşen e, göçlere de gelebiliriz. Tabii bugünkü göç fenomeni çok daha farklı. Çünkü farklı bir e, dönemde oluyor. Yani teknolojik açıdan, ulaşım araçları açısından, e, kültür açısından, altyapı açısından vesaire. Ama bugün de birçok açıdan e, belli aynı paternleri görebiliriz. Yani bu kültür çatışmasından ele alabiliriz. İşte bunların e, alt statüdeki işlerde istihdam edilmesi, yani sistemin hem bunlara hor görmesi, onları sınırlandırmaya çalışması ama bir yandan da iş gücü olarak ihtiyaç duyması. Ee, önce e, işçi olarak e, onları davet etmeleri ama daha sonra artık kontrol dışına çıktığında bu göç hareketleri sınırlandırmaları, bunun sonucunda işte Türkiye ile yaptıkları Avrupa'nın e, alım anlaşması gibi, e, değişim anlaşması gibi, e, geri kabul anlaşması, e, sınır bölgelerinde e, yığılmaların meydana gelmesi belli bölgelerde. E, yani belli ortak şeylerden söz edebiliriz. E, tabii henüz şey çok erken. Yani nereye gideceğini göreceğiz. E, ama diğer fenomenlerle birlikte düşündüğümde bunu da tüm sistemi hem ideolojik hegemonya açısından, hakim kültür açısından, yaşam tarzları açısından hem de aslında birikim rejimi açısından e, dönüştüreceğini e, öngörmek zor değil. Yani bu e, böyle işte bu tarz geri kabul anlaşmalarıyla ya da duvarlarla ya da insanların gemilerini batırarak, sınırda kurşuna çizerek bunu yavaşlatabilirsiniz ama durduramazsınız. Yani dünyada bu kadar büyük eşitsizliğin olduğu, özellikle işte birazdan anlatacağım iklim değişikliği sebebiyle de bazı bölgelerde, yani özellikle de nüfusun, popülasyonun çok hızlı arttığı ama bir yandan ekonomik gelişmenin olmadığı, kuraklığın çok fazla olduğu bölgeler. Ee, yine e, bu iyice anarşizanlaşan son otuz kırk yıldaki küreselleşmesinde piyasa ekonomisi sebebiyle, küreselleşen piyasa ekonomisi sebebiyle güçsüz devletlerin, zayıf devletlerin e, bu küreselleşme sonucunda tamamen e, paramparça oldu. E, ve o ve e, bu bölgelerde işte failed state e, alanlarının, kaos e, bölgelerin, kaotik bölgelerin ortaya çıkması e, ve yani bu bu bütün bu saydığım bölgelerde milyonlarca insan var. Ve yani ulaşım e, kanallarının, araçlarının bu kadar geliştiği bir dünyada bunu bir yere kadar e, sınırlandırabilirsiniz. E, ama durduramazsınız. Dolayısıyla bunun için alternatif e, çözüm yolları ve daha yaratıcı fikirlere ihtiyacımız var. E, yani burada çok e, kategorik bir e, düşman, e, göçmen e, sempatizanlığı yapmak çok aptalca. E, ama e, bunun e, böyle e, duvar ya da e, daha sınır e, güvenliğine yönelik şeylerle ortadan kaldırılması çok zor. Ve bunu dediğim gibi yani bu sistemdeki dönüşümün bir parçası olarak ele almak ve özellikle bizim Türkler olarak, Türk halkı olarak, Türk vatandaşları olarak buna daha performatif, uzun erimli ve hem kendi güvenliğimizi sağlayacak, toplumsal ve devlet olarak güvenliğimizi sağlayacak, hem de bizim bu konudaki küresel açıdan da inisiyatifimizi artıracak, inisiyatifimizi ele almamızı sağlayacak daha performatif çözümlere ve fikirlere ihtiyacımız var. Bunu, bunu bu fikirleri geliştirmek içerisinde de böyle anlık ve daha patetik tepkilerden ziyade biraz soğukkanlı, biraz olaya mesafe alarak başta söylediğim gibi bunu dünya tarihsel bir dönüşümün parçası olarak ele almak ve bunun içerdiği tehditleri en aza indirerek e, fırsatları e, da ortaya çıkarmamız gerekecek.
Burada şey yapayım, diğer videoda iki şeyi ele alırım. Teknolojik devrimleri ve iklim değişikliklerini. Onları da bir videoda kısa kısa anlatırım. Kısa anlatmayı pek beceremiyorum ama deneyeceğim.